Hareketlerini yapacağız. Sizleri bekliyorum. Canlar, gerçekten sizi bekliyorum. Değerli arkadaşlar. Armando Diego Maradona sahalarda.
Amo Maradona.
Maradona Şanlıurfa Ceylanpınar'da. Maradona'yı başka yerde aramayın. Şanlıurfa Ceylanpınar'da Maradona'yı arayın. Orijinal Maradona burada. Bak yeğenlerim de burada. Abi. Aynı Maradona. Ha iyi çalım da yapıyorum ha.
Oo,
Ha, çalım çok hoş yapıyor. Hızlı geliyor ama. Böyle gelse ben şov yaparım ama.
Hayır demiş antrenman var oğlum, antrenman.
Bakın atar mısın böyle?
Bırak. Ver Maradona'ya. Sedat. Yok abi bir fotoğraf çek abi.
Çekelim ya gelin çekelim. Maradona Şanlıurfa Ceylanpınar'da.
Kürt Maradona.
Ha. Azadi Parkı'nda.
Verin Maradona.
Abi abi bak. Maradona. Maradona.
Çalım da atıyor.
Abi bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Şanlıurfa Ceylanpınar doğumluyum. Ve aslen Mardinliyim. Ee, bu Ceylanpınar'da yaşıyorum. Ee, daha çocukluğumdan beri, yani ben çocukken arkadaşlarım hepsi bana Maradona çok benziyorsun diyorlardı. Tabii ben de oralı olmuyordum. Bu TikTok alemi çıktı ortaya. Instagram, Facebook çıktı. Ben de kendimi bir kere paylaştım. Baktım videom rekor kırdı. Ben de bu TikTok'a devam ettim. E tabi her yerden bana teklif geldi. İstek geldi. Ben de hiç oralı olmadım. Ta ki benim kapımı çalıncaya kadarlar. Çok iş insanlar geldi. E, biz de baktık bundan sonra dedim hala bir deneyelim şansımızı, bakalım ne olacak. İşte şu anda görüyorsun sahalardayız artık. İstek üzeri arkadaşlar çok istek gönderiyor. Hadi Maradona sahalara in, hadi Maradona sahalara in. Ve şu anda Maradona sahalarda. Bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Allah ne kısmet etmişse, ne hayır etmişse o olsun. Her beni gören insan bana Maradona diyor. Yani ben sahalara da insem, mahalle arası olsam, hala ben sokaklara da çıkamıyorum. Yani beni sevenler, bana değer kıymet veren insanlar gerçekten çok fazla üzerime geliyorlar. E ben de onları seviyorum, ben de değer kıymet veriyorum. Zaten ben bu benim sevenlerimin çok istek gönderdiği için ben onları e, hatırı için, değeri için indim sahalara. E ben bildim bileli nereye gidiyorsam zaten Maradona'yım. İmza isteyen var, forma bana gönderen var. Bak şu anda bunu gönderen bir arkadaştı, bir dosttur bana gönderdi. Daha da gelecekler. Mesela beni yurt dışına çağırıyorlar, Arjantin'e. Ee, Türkiye'nin her yerinde beni arayan insanlar var. Arjantin'e şöyle çağrıldım. Ee, beni görenler zaten diyor Maradona ölmemiş, Maradona başka bir bedenle dünyaya gelmiş, geri gelmiş. Yani Maradona öyle bir efsaneymiş, öyle halkın, milletin, insanların kalbinde öyle bir tat korumuş ki, yani gerçekten kendisi bir efsaneymiş. Çok değerli bir insandır, çok star bir insandır. Ee, bana e, hatta bu teklif de geldi, dedi dünyada dedim benzeri karşısında seni geçen yoktur. Tıp kopyasısın, benzerliğin çok onunla beraber. Şayet o seni görseydi yüzde iki yüz seni yanına alırdı ve seninle video da çekerdi, seni sahalara götürürdü, tanıtımını da yapardı. Yani sana o kadarını söyleyeyim. Zaten Alanya, Antalya, Marmaris'e gittim mi zaten hangi lokantaya gidersen kitleniyor. Maradona başka bir bedenle dünyaya gelmiş, Maradona ölmemiş. İşte gel diyor bizim Arjantin'de otur, yemeğini ye, keyfine bak.